Alo. Mekin, Ali. Yardımınıza ihtiyacım var. Çok zor durumdayım. Ne? Nasıl zor durumdasın? Söyle İlmi abi neredesin? Geliyoruz hemen. Evdeyim. Koşun. Koş, koş, koş. koş. Ne, ne oldu? lan? Ya ne bileyim hemen dedi gelin dedi. Gel abi gel. İlmi abi yetti. Aç kapıyı. Çok zor durumdayım. Açamıyorum. Açın. El aktar. Bas Allah Allah! Zor durumdayım derken tam olarak ne oldu? Çok paraya sıkıştım. Bir yardımcı olur. Büyük utanç içindeyim. Nasıl ya? Sen utancından mı lan kapıyı? Yok lan. Hakikat çok paraya sıkıştım. Kaldım paraların arasında. İstiyorsan gel kafanı sok. Seversin sen Ali. <laughs> bunların diline düştük bir kere arkadaş. Adam üşenmemiş, erimemiş, bildiğin organizasyon yapmış ya lan. Üşenmedin valla. Bir şirketi aradım. Bütün paraları getirdim, yırdım buraya. Seni var ya seni parayla döverim. Vur, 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 vur. Oh, oh. Ben de seni... Dövüm. Konuşma! Aç ağzını. Aç, aç. Aç. <laughs>